Biz bayram kutlamaya gidiyoruz. Aç aç aç. Evet, Galatasaray'ımızın 100. yıl formalarıyla.
100. yılı kutlamaya gidiyoruz.
Evet, bugün 28 Ekim valinin yürüyüşüne katılacağız. 19 Mayıs Lisesi'nin hava bandosunu önümüze alacağız. Şimdi Atatürk Anıtı'na doğru gidiyoruz. Orada şu anda çelenk sunumu var. Benim de boynum felç olduğu için gömleğimle geldim ya.
Ben taşıyayım mı?
Havalı. En sonda şu alana geleceğiz. Burada garnizonun sanırım Sahra Sıhhiye Okulu'nun bandosu bir gösteri yapacak. Ondan sonra da evimize gideceğiz. Ben size hava bandosunu göstereyim.
Nereden gidiyoruz?
Biz böyle gideceğiz. Şöyle gideceğiz yavrum. Anıta gidiyoruz. Aha, anıta gideceğiz. Anıtta da şey yapacağız ondan sonra. Bekleyeceğiz. Gruplar yürümeye başlayınca arkalarına takılacağız. 19 Mayıs Lisesi hava bandosu. Babam bundan yaklaşık 40 yıl önce bu bandonun üyesiydi. Ben Samsun Anadolu Lisesi mezunu olduğum için kolej bandosundaydım. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz. Çok çok yoğun bir katılım var bugünkü yürüyüşe. Oldukça yoğun bir katılım var. Gerçekten çok yoğun bir katılım var değil mi Doniş?
Evet.
İlerleyelim azıcık daha. 1919 metrelik bayrak hemen önümüzde.
Biz de tutalım mı?
Sen tut, ben kameraya alayım. Arkadaşlar 1919 metrelik bayrak önümüzde. Liseli genç kardeşlerimiz de bayrağımızın sağında ve solundalar. Biz yıllarca taşıdık. Yine sıra onlarda. Bakın bayrağın ön tarafı da orada. Yavaş yavaş yürüye yürüye şey yapacaklar. Şimdi biz bir meydana gidelim. Meydanda görüşürüz.
Şu anda bayrak yürüyüşümüz başladı.
Maç arabasından geçtik, esprisi yapıldı.
Herkes çok mutlu ama. Yani memur arkadaşlar sağ olsunlar, normalde çok ararlar. Direkt geç dediler. Maç arabasından da geçtik gibi oldu. Arkadaşlar meydana geldik.
Hep birlikte İstiklal Marşı'mızı söylemeye davet ediyorum.
Biraz yana geçeceğim.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütenen son ocak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimin ilk ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir gün bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız toprağa helal akıtır, Hakka tapan milletimin istiklal.
Samsun Valimiz Sayın Orhan Tavlı, Cumhuriyet Bayramımızın 100. Yıl dönümü anısına Anıt Şeref Defterini imzalayacaklardır, arz ediyorum.
Sayın Valimiz anıt çelenk defterini imzalayacak şimdi. Arkadaşlar bilmiyorum gösterebiliyor muyum ama yani her milli bayramda olduğu gibi büyük bir kalabalık var. Yavrum geç öne. Dur, çok yaklaşma.
Aziz Atatürk, bugün 19 Mayıs 1919'da tam bu şehirde başlattığınız ve milletimizin tarih yolculuğundaki varoluş mücadelesini Cumhuriyet ile taçlandırdığınız günün 100. yıl dönümü. 100 yıl önce şahsınızın önderliğinde dedelerimiz ve ninelerimizin el birliğiyle tohumları atılan Cumhuriyetimiz, bugün gölgesinde gençlerimizin huzur bulduğu, milletçe bir arada rahat bir nefes aldığımız asırlık bir çınardır artık. Çevremizde kan ve gözyaşının eksik olmadığı tam da bugünlerde en büyük eserim dediğiniz Cumhuriyet'in bize sağladığı bu nimetlerin kıymetini daha iyi anlıyor, bu imkanı sağlayan başta siz olmak üzere tüm kahramanlarımızı şükran ve minnetle yad ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti kayıtsız şartsız halka verdiği egemenlikle demokrasi, eşitlik, özgürlük gibi kazanımlarıyla ilk yüzyılını geride bırakırken Türkiye yüzyılı ülküsüyle ikinci yüzyılına daha güçlü bir başlangıç için ilk adımlarını atmaktadır. Türkiye yüzyılında da hedefimiz her alanda Cumhuriyetimizin ilk asrında olduğu gibi sizin gösterdiğiniz muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkmak olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin 100. yılını bir kez daha kutluyor, gelecek nesillerin daha nice yüzyıllara erişmesi temennisiyle başta şahsınız olmak üzere aziz şehitlerimizi ve vefat eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyor, hayatta olan gazilerimize sağlık diliyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sonsuza kadar yaşayacaktır. Saygılarımla.
Yürüyüş başladı.
Bayraklarımıza devam ediyoruz.
Gel yavrum. Dubaları. Şimdi Shell'den yukarı dönüyoruz.
Arkadaşlar, şuraya bir müsaade edebilir miyiz? Bayrak geliyor arkadan.
Tamam.
Sıkışmayalım. Gerisi bayrakları yapalım.
O tarafa gitme,
Tamam. Tamam, öne sıkışalım.
Evet, buradan. Dıştakiler daha önce dönüyor. Evet. Evet. Evet, bravo arkadaşlar.
Biraz hızlı. Sağa biraz.
Ne oldu?
İzmir'in dağlarında çiçekler açar, altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Böyle kenarlarda yaşı biraz daha ileri. Benim çocukluk dönemimin büyüklerinin gözyaşları içinde izlediğini görüyorsunuz. Bu inanılmaz bir şey. Evet. Öğretmen evi ve karşısında evimiz. Bugün 5000 yıllık Türk tarihinin en önemli günlerinden biri aslında. Emsalleri bugün çok çok zor günler geçirirken huzurla ve şerefle hayat süren Büyük Türk milletinin devleti, Cumhuriyeti bugün 100 yaşına varıyor. Atatürk'ün tam da yarın Cumhuriyeti kuracağız dediği saatlerdeyiz. Aynı heyecanla, aynı hırsla 50. yıl marşında dediği gibi Ersin 50 yılların nice mutlu çağlara diyerek kısa ömürlerimizi geçireceğiz. Cumhuriyete ve Atatürk devrimlerine sahip çıkarak, onları koruyarak ve milleti muasır medeniyetler seviyesinin ilerisine götürmek amacıyla hayatımızı sürdüreceğiz. Varlığımız Türk varlığına armağan olsun. Evet, yürüyüş bitti. Artık bayrağı toplayacaklar. Biz Cumhuriyet Meydanı'na geldik. Birazdan askeri bando kurulu sahnede marşlarımızı çalacak. Biz de onları dinleyeceğiz.
Çok güzeldi.
Evet, çok güzeldi. Çok kalabalıktı.
Ama yani gerçekten 100. yılın farkı vardı.
Evet, ne yazık ki 100. yılın farkını bir gün önce anladı insanlar, ne diyeyim yani, diyecek çok bir şey yok. Şimdi geziyoruz.
Hazır mı Samsun? Süpersin. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Askerin milletin bayrağınla çok yaşa. Marş marş marş, ileri ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne. Cephede süngüler ayna gibi parlıyor. Azeri Türkleri bayrak açmış bekliyor. Marş marş marş, ileri ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne. Süpersin Samsun. Şöyle bütün çocuklarımızı alabilir miyiz yanımıza?
Nagihan seni çağırıyor.
Evet şöyle. Evet, salla bayrakları çocuklar.
Kaldır Samsun bayrakları havaya, hep beraber söylüyoruz. Hazır mıyız? İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi hep beraber. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Sallayın çocuklar bayrakları. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Alkışlar gençlerimize gelsin.
İnanılmaz.
Çok güzeldi.
Ben azıcık ağlamış olabilirim.
Sen zaten yürümeye başladığımız andan itibaren ağladın.